Kızlar selam. Allah'ım öyle güzel esiyor ki bugün klima açmadım. Birazcık da dinlendim, yalan yok. Evde bir şey yapmadım. Ee, şimdi akşam yemeğimizi yapalım. Şu lavabomuzu falan biraz toparlamamız lazım. Çamaşır atmam lazım. <laughs> Dünkü moddan hala çıkamadım. Dün şeydim ya, böyle e, kendini inzivaya çekme modsuz bir gündüm ya. Dün şeydeydim böyle. Enerjim yoktu. Bugün gene aynı şekilde çocuklar biraz oyun oynadılar. Resim çizdiler. Ondan sonra biraz ders mers yaptılar. Sonra e, enişte onları şeye götürdü. Restoranta e, dedesinin yanına gittiler. Aras'la Mustafa ve dedesi. Teyzemle kayınvalidem aşağıdalar. Biz dün gece Aras'la yatak odamızda uyuduk. Buraları hiç ellemiyorum. Hiç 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 buranın düzenini ellemiyorum. Bunlar böyle kafasına göre Aras giyiniyor, çıkarıyor pijamaları bilmem ne falan. Dün denizden sonra geldik, makarna yaptım onlara. Makarna istediler. Geçen gün de makarna yapmıştım. Beğenmişlerdi. Dün gene makarna yaptım. Onların karınlarını doyurdum. Bugün de öyle gezmediler. Yani dediğim gibi evde hiçbir rutin iş yapılmadı. Yusuf burada uyudu gece. Biz de Aras'la yatak odasında uyuduk. Her yer dağınık, çamaşır, havlu. Ondan sonra gene çok bir şey yapmayacağım iş olarak. Sadece şöyle bir toparlayayım, yemeği hazırlayayım. Ee, şurayı bağlı şey yapmam lazım. Ee, o U şeklinde dönüşünü yapmam lazım ki perdeler biri kısa, küçük oldu. Birisi çok fazla birikti burada. Burası kısa oldu. Az, yani en, en olarak az oldu. Ondan dolayı dün de ojelerimi falan çıkarmıştım. Ondan dolayı orayı takmam lazım ya da Yusuf gelsin oraya bir tane şey yapacağız. E, vida ile tutturmamız gerekiyor. Patatesleri çıkardım, soğan çıkardım. Çöpler birikmiş, çöplerin atılması lazım. Bir de pirinç pilavı yapayım yanına diyorum. Oh. Aslında hiç yemek yapacak modda da değilim ama. Dün künefe yapmışlar, künefe göndermişler bize aşağıda. Ben daha tadına bakmadım açıkçası. Kahvaltı yaptım sadece. Şimdi güncel durumlar böyle. Şu yatağı falan toparlayalım. Şurası öyle güzel esiyor. Şuraya uzandım. Biraz vlog falan izledim. YouTube'da falan takıldım. Hiç daha vlog başlatmadım. Biraz bugün uykuyu da fazla kaçırdım. Gözlerim şişmiş. <laughs> Ay, siz nasılsınız? Sizde keyifler nasıl? Allah'ıma çok şükür bugün herhalde derece yirmi sekiz mi yirmi altı mı öyle bir şey. Böyle aşırı bunaltıcı sıcaklar yok. Ay gerçekten artık birazcık serinlesin hava istiyorum. Evet öyle işte. Güncel işlerimize dönelim. Sağ sol biraz toparlayalım. Kirlerimizi atalım.
Evet, ev işi bekliyor da boğaz beklemiyor. Beyefendi işten gelecek. Aras kuzu akşam yemeği ister. O yüzden yemek beklemiyor maalesef. Yemeğimizi yapalım. Sorumluluklardan kaçamayız bütün gün yani. Makinem dolmuş, onu hemen çalıştırıyorum. Çamaşırlarımı da attım, koyu renklerimi. Açık renklerimi de sonra atacağım. Bugün bu çamaşır işini, işini bitireceğim. Şimdi saat beş civarı. Ben özellikle yemeği böyle biraz Yusuf'un geleceği saate hazırlıyorum ki hem de sıcak olsun hem de taze olsun. Beraber yiyelim diye. Ben de bugün doğru bir şey yemedim. Açım yani. Şimdi şunlar makineye sığmadı. Bunları hızlıca bir elimde yıkarım. Ay. Oh. Araslar daha gelmediler. Yatak odası buradan daha serin. Şey var ya, güneş bu tarafa dönüyor. Şu masayı sileyim, çocuklar bir şey yaparken kirletmişler. Güzel bir pirinç pilavı yapalım böyle mis gibi, bayağıdır yemiyorduk. Siz benim tezgahımı görüyor musunuz bu arada? Heh. Hem sohbet edelim hem hazırlık yapalım. Geçen e, gece rutini çektim ya. E, siz de tam vlog sevdiğiniz için. E, o yüzden bugün geç başladım ama vlog gibi de çekmek istiyorum. Çünkü vlog tarzını seviyorsunuz. İşte yemek yapma, ondan sonra bakım, temizlik. Çamaşırları falan asarız beraber. Çiçeklerimi sulayacağım. Şu salon çiçeklerimi bunu da beraber yaparız. Evet, bulaşık makinemi başladı çalışmaya. Böyle sıcak havalarda çok bir şey yiyemeyince de e, su içemiyorsunuz. Acayip bir e, şeydeyim bugün. Susuz kaldı resmen vücudum. E, benim tencerelerim hepsi makinedaymış. Bir tane büyük tenceremde de yemek var. Bir tencerem de annemde kaldı. Ne yapayım? Üf, pilav demlemek için. Şunu da patates sulusu yapabilirim de. Ama pilav için teflon tava ya da tencere lazım. Şu tavada demlesem olmaz çünkü onun kapağı yok bende. Ne yapayım? Makine çalıştı ama yapacak bir şey yok. Geri çıkaracağım. Oh, bunlar da tam yağlı tencereymiş. Şunu yıkayayım bari. Bunu da pilav yapalım. Teflon. Ha, burada şimdi yer açıldı. Ben de bu durumda ne yaparım? Şunları hemen dizebilirim. <laughs> Dizebilirim.
Şimdi sizin de böyle benim gibi dönemsel hayattan sıkılmışlık, motivasyonsuz, böyle bir şeysiz günleriniz oluyor mu? Bunu gerçekten merak ediyorum. Yani yoksa ben mi? Hani hiç olmasa böyle mutlaka ayda bir bu modlara giriyorum. Ve bu moddan da memnun değilim aslında. Üzülüyorum yani. Çünkü e, kendi kabuğuma çekiliyorum. Kimseyle görüşmek istemiyorum. Ondan sonra en ufak bir şeye sinirleniyorum. Bu, bu arada hani e, ay başıyla alakalı bir durum değil. Çünkü hani genelde böyle ay başı biz kadınların yaklaştığı zaman böyle bir agresiflik olur, sinir olur, duygusallık olur ya. Öyle bir şey o dönemde değilim ama şöyle bir şey ki e, bunu ben bir de şeyden sonra çok yaşamaya başladım. E, restorandan ayrıldıktan sonra e, herhalde böyle bir boşluğa mı düştüm? Boşluk dediğim şey gibi algılayın. E, İnsanlarsız kalmak gibi değil de e, uğraş olmayınca insanın bir uğraşı olmayınca orada ne oluyordu? İşte gidiyorduk sabahleyin. Oraya buraya koştur derken gün bitiyordu. Ay güneş yine çıktı, gözüme nasıl geliyor? Oraya buraya derken e, gün bitiyordu, vücudun yoruluyordu, beynin zihnin sürekli şey oluyordu, e, meşgul oluyordu. Evde de böyle kendi kendine modsuz gireceğin şeyler olmuyordu. Yani böyle duygu inişleri çıkışları olmuyordu. Şimdi e, Yusuf da evde değil. Ve bunu son birkaç aydır yaşamaya başladım. Yani böyle bir moda düşüyorum. Şeyle alakalı diyorum ya. Belki de bir uğraşım yok, vücut yorulmuyor. Otur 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 evde sürekli. Aslında öyle çok da sıkıcı bir hayatım olduğunu düşünmüyorum. Denize gidiyorum, işte vlog çekiyorum, sizlerin yorumlarınızı okuyorum. Bağ bahçeye çıkıyorum, misafirler var falan ama yani inanın o döneme geldiğim zaman, böyle kendimi kapattığım döneme girdiğim zaman e, hiçbir şey gözüm görmüyor. Kimseyle e, şey yapmıyorum, diyalogda olmuyorum, iletişimde olmuyorum. Mesela annem çağırıyor kahveye gel falan filan diye çıkmak istemiyorum. Kayınvalideme pek inmiyorum. Yani bu gün ve dün başlangıcıydı sanırım bu. Psikolojiyle mi alakalı hiç bilmiyorum. O yüzden merak ettim. Sizde de böyle dönemler oluyor mu? Şunu şöyle bir durulayacağım. Bunu şey için yapacağım. Ee, bu tencereyi patates sulusu için kullanacağım. Şunu da elimle yapayım. Ya istediğim bir durum değil aslında bu mod. Sevdiğim, beğendiğim bir durum da değil. Ee, ama engel olamıyorum. Kendime engel olamıyorum. Hani kullandığım bir ilaç da yok. Desem ki böyle hormonlarımı etkileyen bir ilaç mı? Bir şey mi? Yok, o da değil. Böyle genel bazen yaşadığım döngüden hep aynı şeylerden sıkılıyorum.
Kendimi böyle dediğim gibi şey yapıyorum. Kapatıyorum. Bugün mesela sabahtan vlog açmamamın sebebi de oydu. Dün de zaten doğru bir şey çekemedim ama dün şöyle oldu. Ee, dün Instagram'da böyle dolaşırken böyle güzel yazılar, özlü sözler falan oluyor. O, öyle şeyleri takip ediyorum. Mesela bir kitap, bir insan diye böyle bir şey oluyor. Sayfalar oluyor. Orada mesela işte kitaplardan alınma güzel cümleler oluyor hayatla ilgili. Sonra şöyle dedi. E, hayat sürekli yatmak ve aynı şeyleri yapmak ya da telefon başında, teknolojinin başında zaman geçirmek için çok kısa. O gün neye imkanın, fırsatın ve zamanın varsa kalk harekete geç ve onu yap gibi bir yazı okudum. Sonra kalktım, spontane karar verdim, şeye gittik. Çocukları denize götürdüm biliyorsunuz zaten. Ama bugün e, o kadar vlog izledim. O kadar kendimi motive etmeye çalıştım. Hani kalkayım, e, bahçeye ineyim, biraz kayınvalidemlerin yanına gideyim, çay içeyim. Değişiklik olsun diye ama yine de hiçbir şey bana yardım etmedi bugün. Gerçekten ne bir söz, ne bir o kitap, ne bir müzik, ne bir e, hareketli video, montaj, şey, e, vlog. Oh, bilmiyorum, mutlaka ki vardır. Hepimiz insanız. Sizin de hayatınızda böyle inişli çıkışlı günleriniz, dönemleriniz oluyordur. Bunu bir sebebe bağlamayın. Gerçekten hayatımda olumsuz sorun olduğu alakalı bir şey değil. E, hayatımda Allah'a bir, bin şükür bir sorun yok. Her zamanki aynı hayat yani. Hiç fark eden, değişen bir şey yok. Yani desem ki misal bir şey mi tartıştık, bir şey mi bozulduk işte yani ya da almak istediğim bir şey mi olmadı. Yok, onlarla alakalı değil. Bir de ben hep Yusuf'la alışmıştım ya. Çalışırken bile restoranda hep beraberdik, yaz kış beraberdik. Böyle bir yalnız kaldım. Aslında buna da ihtiyacım vardı ama bilmiyorum. Şimdi Aras'ın okulu da başlar. Ondan sonra böyle bir hava değişimlerim olur diye düşünüyorum. Bugün e, uyanmadım. Yusuf'u işe, işe bırakmadım otobüse. Kendi bisikleti, benim aşağıda kırmızı bisikletim var ya, onunla gitti. Dedim ben kendimi iyi hissetmiyorum. Sen bisikletle gitsen olur mu dedim. Tamam dedi o da, sağ olsun anlayış gösterdi ama ona da zor tabii. Şimdi orada bütün gün ayakta yoruluyor. Bütün gün çok yoğun onların işi bir de çalıştığı restoran. Ve e, şey yorgun geliyor zaten, bir de gelip pedal, pedal, pedal sallayıp bisikletle buraya gelmesi falan. Ama diyorum ya hiç halim yoktu yani bugün gerçekten. Bu yemeği bile zorla kendime gaza getirdim de kalktım yani yemek yapılması gerekiyor diye. Evde de bir şey yapmadım. Şimdi şey mi yapsam, önce sizinle pilavı yapalım.
Pilavımızı demleyelim. O güzelce tane tane demleyen kadar da biz patates sulumuzu, patatesimizi falan soyarız. Şöyle tenceremin altını açıyorum. Biraz iyice kurusun. Yıkadım, kuruladım gerçi ama yağ patlamasın. Geçen şu yağı bir devirdim. Gördünüz siz zaten. Çok güzel sildim ama gene de böyle sanki bazı yerler kayıyormuş gibi hissediyorum. Kendime geldiğim bir günde ev temizliğinde inşallah buraları tekrardan dip köşe silerim. Çok yağlı yapmayacağım. Patates için de koyayım yağını. Patates sulusu için. Buna salça da kullanacağım ben. Bu şeyin etrafı da hep yağ olmuş. Yani öyle bebişlerim, dostlarım, kuzucuklarım, canlarım. Ne diyeyim size? Bugün Nigar böyle bir gün yaşıyor. Olur ama ya dediğiniz gibi her şey insanlar için. Biz hayatta inişler de var, çıkışlar da var. Mutluluklar var, anlar var. Yağı çok oldu galiba ya, neyse. Şehriyi biraz kavurayım. Dolapta biraz makarnam da var. Çocuklara dün yaptım ya. Çocuklar makarna isterse makarna da veririm onlara. Isıtırım. Evet. Pirincim nerede? Benim pirincim kalmamış. Yusuf da vlog çekmiyor. O da böyle yorgun oluyor. Geçen gezmeye çıktığımız gün biraz çekti. Onu daha montajlayamadı. Yoruluyorum diyor. Ben de onu sürekli şey yapmak istemiyorum. Hani e, aslında motive etmeye çalışıyorum. Hani çek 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 diye ama genel olarak o da yoğun geçiyor günleri. Yoruluyor ve çekmiyor. Benim burada pirincim vardı. Onu alıyorum da. Şu yağı da kaldıralım. Güzelce kavrulsun.
Evet, yoğurdumuzu da çıkaralım. Güzel bir cacık yapalım değil mi yanında? Mis gibi. Şimdi salçamı ağzını kapatıp kaldıracağım. Pilavım nefis olmuş. Nefis. İyice dinlensin. Bu da patates suluğum. Böyle salçasını, yağını kavurdum yağda. Suyunu ilave ettim. Tuz. Birazdan karabiber de koyarım. Aslında bunu acı biber, şili biberden de doğrayabilirdim. Neyse onu yemeğin yanında yeriz. Yusuf'tan da ekmek istedim. Güzel bir cacık yapayım. Ben bu hafta evimde ilk defa böyle yemek yapıyorum. Makarnanın dışında. Çünkü e, teyzemler misafirle, misafirlerle beraber yiyorduk ya. Böyle evimde yapayım dedim. Zaten biliyorsunuz modum yok. Hiç aşağı inmek istemiyorum. Bugün bu arada hayat bildiği gibi gelsin var. Aynen. İnşallah yanılmıyorsam. Salatalıkları kabuğuyla beraber e, yapıyorum cacığa. Soymuyorum bile. Şimdi şurada benim tuzum vardı. Tuzluğumda tuz kalmamış. Bu arada üzümlerle ilgili bana fikirler yazmışsınız. Nigar'cığım e, komposto yapabilirsin. Ondan sonra üzüm ney? Üzüm bastığımı demişsiniz. Üzüm hoşafı mı demişsiniz. Üzüm reçeli demişsiniz. Evet, bunların hepsini değerlendireceğim kızlar. İnşallah modum yükseldiği bir gün birazcık üzüm toplayıp hem kompostasını yapmak istiyorum şeker alıp hem de e, siz söyleyin adını, üzüm reçeli de yapmak istiyorum. Geçenki elma reçelim yandı, çok üzüldüm zaten. Şuradan bir tane cam çıkaralım. Bugün bayağı böyle hem sohbetli hem yemek yemek yapmalı bir şey oldu. Yusuf geldi aşağıda, saat altı buçuk. Cacığım şahane oldu. Tuz dökmedim, sadece yemekler tuzlu diye ekleyebiliriz yani. Aleykümselam canım, hoş geldin. İyiyim hayatım, sen nasılsın? Ne var ne yok? Pilavım şahane oldu. Bir de dinlendi iyice. Patates soğumadı, biraz karabiber dökeceğim. Bu da tamam.
Bir tane alsaydın keşke canım. Yoruldun mu bisikletle?
Bisikletin tekerleğin havası yok.
Öyle mi? Ya artık motorla götürürüm, bırakırım ben seni.
Havası yok.
Bugün halim yoktu. Hemen oturalım mı yemeğe?
Yok şimdi, şimdi mi hiç bir dinleneyim kendime geleyim, ondan sonra yesek olur mu?
Duş mu alacaksın? Tamam dinlen canım. Tamam olur, ben de şey yapayım.
Sen karnın aç mı?
Ben yemek, yemek yemedim de şey yapacağım.
Tamam.
Ben de çamaşır falan asayım o zaman.
Ben şöyle elimi yıkayayım hemen iki dakika bir kendime geleyim.
Tamam canım. Çamaşırlarım sıktı, ben de. Asayım. Heh, bana neyin iyi geldiği bulundu. Meğerse kocacığımı özlediğim için mutsuzmuşum iki gündür galiba. <laughs> Yusuf öyle diyor. Diyor ki biz hep seninle alıştık, beraber çalışıyoruz, şey yapıyoruz. Ben bile gündüzleri özlüyorum seni diyor. Ondan sonra <laughs> bayağı biraz sohbet ettik. Karı koca televizyonu açmadık. Baş başa bir güzel yemek yedik. Aras dedesine restoranta gitmişti. Göz kapaklarım çok şişmiş. Aslında uyumadım bütün gün. Yattım ama e, yine de şişlik var. Anlamadım neden. Şöyle bir soğuk su içeyim. Şişenin şişe demeye dermanı kalmamış. Aras böyle yapıyor işte. Su şişelerini mırcıklıyor. Su içerken. Yemekler çok güzeldi. Yusuf şimdi aşağı indi. Teyzesiyle eniştesiyle çay içecek. Bizimkiler geldiler, aşağıdalar. Ben de deli kızın çamaşır asması gibi bütün çamaşırları böyle bir serdim iki makine. Açık renkler ve koyu renkler. Böyle dağıttım. Yarın inşallah kurur çünkü yarın yağmur varmış. Yusuf dedi yarın full yağmurlu dedi. Yarın işe gidecek. Normalde haftalık izni kullanacaktı ama dedi daha yorul, yorulmadım dedi. Hafta sonu belki kullanırım dedi. Bugün yarın gideceğim işe dedi. Tamam dedim, yarın cuma zaten. Ben şimdi ne yapıyorum? Kumandayı arıyorum da. Hayat Bildiği Gibi Gelsin dizisi var bugün bizim. Of şahane. Bayılıyorum bu diziye. Yalnız kumandayı bulabilsem açacağım da. Kumandayı bulamadım. Neyse. Ben hemen şöyle Yusuf'un yatağına uzanıvereceğim. Çay demlemeyeceğim çünkü Yusuf aşağıda içecek çayını. Ah, ben herhalde artık e, videoyu kapatırım, anca montajını falan yapacağım. E, yeni katılanlar birkaç sorular sormuşlar. Nasıl tanıştınız, işte e, kendinden biraz bahset falan diye. Öyle kısa bir kendini tanıtım e, videosu yapabilirim kızlar ilerleyen zamanlarda. O yüzden bekleyin yani yeni katılanlar aileme. Benimle ilgili merak ettiğiniz soruları da aşağıya yazabilirsiniz. Yeni gelenler için söylüyorum özellikle. Ee, sizin için böyle vlogların arasında kısaca merak ettiğiniz soruları da cevaplamaya çalışacağım. Sizleri çok öpüyorum. Ee, bugün sadece böyle bir yemek sohbetli oldu. Birazcık iç dökmeli gibi oldu ama olsun, her zaman aynı modda olamıyoruz. Dediğim gibi insanların inişleri var, çıkışları var. Gene de bugünümüze şükür ama kendimi biraz daha iyi hissediyorum. Biraz Yusuf'la konuştuk, biraz hayallerimizden bahsettik falan filan derken Allah'a şükür. Keyifler yerinde. Şimdi dizimizi izleriz, montajımı yaparım. Yarına açacağım videoyu da hazırlamam lazım sizin için. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz yarın, bay bay.